Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde Reiki soruları yanıtlarından bahsedeceğim. Birkaç tane Reiki soruları var. Aslında bayağı <laughs> aldım ama ben video yapamadım. Ondan sonra hatta şimdi video yapabilmek için de eşime kızımı biraz parka çıkar ki ben video yapabileyim dedim. Düşün. <laughs> Çünkü aklımda bu sorular ve yanıtlayamadıkça uzuyor. Zaman ayırmam lazım. Bu arada Facebook sayfamda yazdım. Buradan da söyleyeyim. Yeni bir kitaba başladım. Spiritüel bir kitaba. O kitabımın da çalışmaları devam ediyor ve seanslarım, şifalarım da devam ettiği için gayet yoğunum. Ve devam edelim. Şimdi Reiki soruların yanıtları var. Çok güzel sorular sorulmuş. Bu soruları buradan yanıtlamayı uygun buluyorum. Hani ben o insanlara Messenger'dan ya da mail'den de yanıt verebilirim ama o zaman oradan yanıt versem sana bir yardımım olmaz. O yüzden ayrı bir video yapıyorum ki sana da yardımım olsun diye. <laughs> Zaten herkese Messenger'dan yanıt verseydim ya da mail'den yanıt verseydim böyle bir kanal da olmazdı. Değil mi? Reiki soruların yanıtlarında kaç tane soru yanıtladım. Hepsini buradan yanıtlamayı uygun buldum ki yani hani yüzlerce insan, daha fazla insan yararlansın, değil mi? Bir de burada kelebek etkisi misali insanların birbirine yardım ettiğini görüyorum yorumlarda. Bence videolar kadar yorumlar da dikkat çekiyor. Bir yorumda birinin gelişimini anlatması, bir şeyi anlatması, Reiki ile ilgili kendi serüvenini anlatması başka birine de yardım ediyor. Yorumlar da okunuyor. O yorumlar spiritüel insanlara gerçekten yardım ediyor. Ve kelebek etkisi misali spiritüel insanlar, olumlu insanlar, iyi insanlar ne kadar artarsa dünyaya iyi gelecek. Ben buna çok inanıyorum. Dünyaya iyi gelecek ve çünkü biliyorum ki bu dünyayı iyilik kurtaracak. Şimdi soruya geçelim. Reiki soruları yanıtları. Öğrencim demiş ki hocam bir şey soracağım. Uyumlama sırasında çocuğum kımıl kımıldı. Ay uyanacak, ay ağlamasa bari diye bazen gergin oluyor. Ben onu uyumlama yaparken anlatıyor bunu. Çocuğu yanında yatıyor, minik kızı. Ondan sonra uyanacak diye de rahatsız oluyormuş. Hani böyle stres oluyormuş. Bu diyor benim uyumlamamı etkiler mi, etkilemez mi hocam? Kendimi salamıyorum, bırakamıyorum. Hocam dün gece de böyle oldu, uyumlamayı etkilemez değil mi? Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim demiş. Yok, etkilemez. Zaten niyet var ya. İnsan isterse stresli olsun, isterse birisiyle kavga etmiş olsun. Çok rahat, böyle ne bileyim meditatif bir halde olmamız gerekmiyor uyumlama sırasında. Birisi birini uyumlama yaparken, ben bu kızımızı uyumlama yapıyordum, onu anlatıyorum öğrencimize. Ondan sonra Dolayısıyla uyumlama yaparken karşı tarafın çok böyle rahat, mutlu bir pozisyonda olması gerekmiyor. Ya da frekansının çok yüksek, rahatsız, kafasının gergin olmaması gerekmiyor. Bu da rahat bir şey biliyor musun? Niye biliyor musun? Ya hayat o kadar konforlu bir şey değil. Hayatta her şeyi, bütün parametreleri aynı anda toplayıp da yapılabilseydi ben Reiki'de ilerleyemezdim. Reiki kolay bir şey. Kolay. Kolay gerçekten. Niyet ediyorsun, yolluyorsun, insan uyumlanıyor. İstersen gergin ol, gene uyumlanıyor. İstersen birisiyle kavga etmiş ol. Bir şey olmuyor ve uyumlamanın potansiyelini etkilemiyor. Bu yüzden rahat et. Tamam? Diğer soruya geçiyorum. Kur'an-ı Kerim'in gücü inisiyasyonu almıştım da son derece memnun da kaldım. Birincisi, modunuzun ve frekansınızın düşük olduğunda ağladığınızda uyumlamaya tekrar sıfırdan başlamış gibi olursunuz diye yazmışsınız. Genel anlamda benim modum düşük demiş. 21 günü tamamlamadan bir sebepten dolayı ağladım. Modumun düşük olması işe yarama oranını ne kadar düşürür? Bu soruyu yanıtlamam çok önemli. Aslında karışık gibi görünen ama bence birçok kişinin sorusuna da derman olacak diye düşünüyorum bu. Neden biliyor musun? Benim demek istediğim şöyle bir şey. Senin frekansın ne kadar yüksek olursa, bu hangi uyumlama için geçerli olursa olsun. Aslında her uyumlamada bu böyle. Frekans çok önemli. <laughs> Rezonans, frekans, senin modunun düşük olması ya da yüksek olması çok önemli. Şimdi konuyu anlatayım ben. Hangi uyumlama olursa olsun sen mutlu olursan onun etkisini 2 ay sonra göreceğine aynı hafta görürsün. Aynı haftada görürsün. Patlananak. Bunu deneyimle sabit gelen maillerden biliyorum. Ama bu uyumlamanın etkisini azaltmıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece senin ondan yararlanabilme ya da fark etme potansiyelini değiştirir. Şimdi bu özellikle sağlık sistemleri için geçerli değil de sana şöyle söyleyebilirim. Şans, para, tamam mı? Böyle sistemler için frekans daha çok önemli. Yani bir insanın frekansı düşükse, sürekli ağlıyorsa, para reikisini çalıştı, şans reikisini çalıştı. Uyumlamada problem yok, gayet güzel uyumlanmıştır. Ama bunun sonucunu daha uzun vadede alır. Ama bununla birlikte çok huzurlu, mutlu, eğleniyor, coşuyor, oh, yani hayat ona güzel şeklinde yaşıyorsa şans reikisinin, örnek veriyorum. Örneğin şans reikisinin, para reikisi gibi uyumlamaların etkisini hemen birkaç gün içinde bile görebilir. Frekans çok önemli. Sen neredesin? Her gün mesela dram seyrediyorsan, işte depresif şarkılar sürekli dilinden düşmüyorsa, ağlıyorsan, <laughs> yani böyle insanlar var ya, ondan sonra depresyondan beslenen insanlar var. Evet, ondan sonra enerji vampiri insanların arasındaysan, mobbinge uğruyorsan, nefret ettiğin bir işin varsa, o zaman tabii ki Uyumlamanın etkisini daha uzun vadede görürsün. Sen bunların hepsi birbirini besliyor biliyor musun? Destekliyor. Hani ben hep ne diyorum biliyor musun? Bu reiki sistemleri, enerji sistemleri sağ ayak gibi düşün. Olumlu olmak sol ayak. Tamam. Uyumlamaları aldın. Sen sağ ayağın gayet güzel. Sol ayağı da ayarla. Sol ayağı nasıl ayarlayacaksın? Sen ayarlayacaksın. Ama sol ayağı ayarlamadın diye sağ ayağının hakkını yemiş olmuyorsun. Ya da sol ayağı da mahvetmiş olmuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hani birisinin olması iyi ama birisi yok diye diğeri de yok olmuyor. Senin frekansın düşük diye reiki sistemleri mahvolmuş diye değil. Sadece asıl gereken enerjiyi açığa çıkartmakta zaman harcarsın. Zaman harcarsın. Birisi aşk reikisi aldı diyelim. Frekansı çok yüksek. Aşk reikisi aldı. Blokajı çok fazla olsa bile diyelim ki 6 ay çalıştı aşk reikisine. Öbürünün modu çok düşük. Çok düşük. 2 sene çalışır ve daha uzun süre aktif etmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Ama bu hepten bir uyumlamayı çöpe atmamız anlamına gelmez. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Frekans çok önemli. Ondan sonra frekansımızın ne kadar iyi olduğu uyumlamaları çok etkiler. Evet doğru. Ama diyelim ki frekansımız düşük, uyumlamamız çöp demek değil. Ya da sen Kur'an-ı Kerim'in gücünü aldın, ondan sonra sürekli ağladın. Bu senin uyumlamana bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in gücü o kadar güzel bir uyumlama ki. Belki benim 4000 uyumlama arasında en sevdiklerim arasında ilk ona girer. Çok çok güzel bir uyumlama. Dolayısıyla belki birinci sırada bile olabilir de başka bir tanesinin hakkını yemiş <laughs> olmayayım diye de öyle dedim. Ondan sonra şimdi zaten kalp rahatlaması sağlar. Diyelim ki tepen attı, mutsuzsun, birisiyle kavga ettin, bunaldın, daraldın, için sıkıldı, duvarlar üstüne geldi, bıdı bıdı. Devamında pasif çalışsan bile Kur'an-ı Kerim'in gücünü aktif ediyorum desen rahatlarsın hop diye. Yani onu söylediğin anla söylemediğin an arasında fark var. Güzel. Reiki sistemlerin bu tarafını çok seviyorum. Hiçbir yan etkisi yok, bir şey yok. Çalışırsan çalış, çalışmazsan çalışma. Çalışırsan kendine. Güzel yani, hayatına bir katkı. Bu çok güzel bir şey. Bu enerji sistemleri çok hoş bir şey. Hayatın kalitesini değiştiriyor. Hayatı yükseltiyor. Ben reiki sistemlerine başladığımda şey düşünmüştüm. Yani ne kadar güzelmiş. Buna neden daha önce başlamamışım? Ve acayip heyecan hissetmiştim. Zaten bu kadar heyecan hissetmeseydim 4000 uyumlamaya inisiye olamazdım diye düşünüyorum. Bunların her biri spiritüel mevzular. Diğer soruları yanıtlayacağım. Bayağı bir reiki soruları yanıtları var. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Sen de sorularını yorumlara yazabilirsin. Senin de sorularını yanıtlamaya çalışabilirim. Ama hemen demiyorum. Fırsat bulduğumda. <laughs> Senin de en yüksek versiyonunda yaşamanı ve sözleşmeni gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.